Herkese merhaba. İstanbul'da kar yağışı başlamışken dünyanın başka yerlerinde başka bir takım olaylar ve gelişmeler olmakta. Bunlardan bir tanesi geçen gün Japonya'nın en büyük yatırım şirketi olan SoftBank ile OpenAI arasında yapılan bir görüşme ve bunun neticesinde basına yaptıkları bir açıklama. Bu açıklamaya göre SoftBank, isminin bank olduğuna bakmayın, bu bir banka değil, bir yatırım fonu. Çeşitli teknoloji şirketlerine yatırım yapan devasa bir şirket. SoftBank, OpenAI'nin yapay zeka yeteneklerini Japon şirketlerine sunmak için bir anlaşma yaptı. Bu anlaşma SoftBank'ın kurucusu ve halen C E O'luğunu yürüten Masayoshi Son ile OpenAI'ın C E O'su Sam Altman tarafından basına açıklandı. Bu açıklanan işbirliğine göre SoftBank Japonya'daki iştiraklerine ve ortak olduğu, yatırım yaptığı ya da bir şekilde taraf olduğu, paydaş olduğu şirketlerde yapay zekanın kullanımı için OpenAI şirketinin imkanlarını, olanaklarını kullanacak ve bunun için de yıllık üç milyar dolar bir para ödeyecek. Bu anlaşma kapsamında bu işleri yürütmek için Japonya'da binlerce kişiyi işe alacaklarını açıkladı. Şimdi bu ne anlama geliyor? Bunu ilk duyduğumda aklıma hemen şu geldi. SoftBank gibi teknoloji konusunda büyük yatırımları olan, bu işleri bilen ve önemli büyük şirketlerin bugünlere gelmesinde ciddi katkısı olan bir yatırımcı şirket neden binlerce kişiyi işe alacağı bir proje için OpenAI'ye üç milyar dolar para ödesin yıllık olarak? Çünkü bu parayı ayırdığınızda OpenAI kadar başarılı olmasa da onun küçük bir modelini kendi içinizde oluşturup pekala kapalı devre kullanabilirsiniz. Ya da sadece muhatap olduğunuz ya da vermek istediğiniz şirketlerde kullanmak üzere yapabilirsiniz bunu. Biraz daha araştırınca aslında SoftBank'ın yakında OpenAI'ye yatırım yapacağını da öğrenmiş olduk. Yani aslında bir yerde bence o DeepSeek'ten etkilenen Amerikalı teknoloji şirketleri gibi olumsuz etkilenen OpenAI şirketine biraz böyle piyasa değerini tekrar yükseltme için bir hareket, aksiyon gibi geldi bana. Peki SoftBank kimdir ve neler yapmaktadır? SoftBank bizim adını çokça duyduğumuz büyük şirketlere, şirketler daha küçücükken yatırım yapmış olan bir yatırım fonu. Bunlar arasında neleri sayabiliriz? Örneğin Çin merkezli olup da bütün dünyada şu anda kullanılmakta olan Alibaba'ya SoftBank sadece Çin'deyken ve daha küçük bir şirketken yatırım yaptı ve belki de o yatırımlar sayesinde global bir şirket haline gelmesini sağladı. Bunun dışında Uber'e ciddi bir yatırım yaptı ve çok iyi para kazandı oradan. TikTok'un sahibi olan Çinli ByteDance şirketine ortak oldu. OpenAI şirketiyle de ilgilendiğini biliyoruz ki OpenAI ile ortak yatırım yaptıkları şirketler de var. Tabii SoftBank çok devasa, çok büyük bir fonu şu anda yönetiyor. Yani kurucusu çok akıllı, zeki bir adam Masayoshi Son ve sadece kendi oluşturmuş olduğu serveti değil, diğer Japon zenginlerin, yatırımcıların parasını ve aynı zamanda Orta Doğu'daki işte Suudi olsun, Katar olsun, Dubai olsun devlet fonlarından da ciddi miktarda paralar almış durumda. Bunları bu şekilde teknoloji şirketlerine yatırarak büyütüyor ve geliştiriyor. Tabii yaptığı yatırımların hepsi başarılı da olmuş değil. Örneğin geçmiş yıllarda bilirsiniz dünyanın birçok ülkesinde faaliyet göstermekte olan, yani bir anda bomba gibi büyüyen WeWork, ortak çalışma alanı sunan bir şirket vardı.
Biz de New York'ta onların ofislerini bir süre kullandık. WeWork kötü yönetim diyelim ya da işte bir anda hızlı bir şekilde organik olmayan büyüme diyelim. Birçok sebep buna bulunabilir. En önemlisi bu iki sebepti. Bundan dolayı iflas etti ve SoftBank'ın da burada on milyar dolar tutarında bir yatırımı vardı. Tabii yatırım zarar olarak yazıldı. Kapandı, gitti. Peki SoftBank ile OpenAI'nin işbirliği burada ne anlama geliyor? Çinliler yapay zeka işine girip bu yarışta biz de şampiyonu oynayacağız iddiasında ortaya çıkınca aslında Japonlardan Amerikalı teknoloji şirketlerine bir destek gibi bunu düşünebiliriz, algılayabiliriz ki SoftBank'ın C E O'su Masayoshi Son ile Trump'ın arasının iyi olduğu da bilinen bir durumdur. Dolayısıyla Trump'ın yapay zekaya birinci öncelik vereceğiz, beş yüz milyar dolarlık bir burada devasa bir ekonomi oluşturacağız dediğinde SoftBank da tabii ki Trump'a bu konuda sınırsız destek verecektir. Çinli şirketlere karşı bir nevi işbirliği gibi düşünebiliriz bunu.